Hanımlar beyler, Muhabbet Kralımız devam ediyor. Sayın Ahmet Mahmut Ünlü, toplumda bilinen ismiyle Cübbeli Ahmet Hoca'yla aslında basit sorular e, yöneltiyoruz. Hocamdan da çok güzel, ayrıntılı e, yanıtlar alıyoruz. Şimdi e, şunu sormak istiyorum. Benim elimde, evimde duran, e, güzel bir yerde duran e, bir Kur'an-ı Kerim var. E, güzel, işlenmiş, bana da hediye gelmiş olan e, güzel bir Kur'an-ı Kerim. Şöyle size gösteriyorum efendim. Şimdi bu bence değerli, değer verdiğim, e, baş köşede tuttuğum, e, herhangi bir inansız insanın dahi baş köşeye koyacağı, dikkatlice eline alacağı, şöyle atmayacağı falan saygı duyulması gereken bir eserimiz var burada.
Tabii saygı duyması gereken.
Sonra elimde Elmalı'nın küçük e, meali e, var. Sizinkisi var.
Esasen Elmalı zaten meal yapmadı. Tefsirli mealdir o.
Tefsirli meal, evet.
Meali ayırdılar sonra.
Hayırlı, evet.
Yoksa tefsirsiz yapmadı.
Şimdi, şimdi şunu sormak istiyorum.
Şart koştu zaten.
Evet, onu, onu da zaten merak ediyorum. Şunu sormak istiyorum.
Evet.
Yani bunların hangisi değerli? Arapça yazılmış olanı, sizinkisi, bu, bu. Hangisi değerli? Yani ben buna, bunu zaten cebime koyamam. Büyük bir eser ama bu Arapça yazılmış.
E, cep boyları da var.
Arapça, evet, Arapça yazılmış olduğu için mi değerli? Bunu öpüp başımıza koyuyoruz, duvara asıyoruz da bunu da yapamaz mıyız? Ya da bunu da yapamaz mıyız?
Yok şimdi mutlaka tercümesine de e, saygı duyulmalı. İşte Allah ismi var, e, birçok Allah'ın isimleri var, sıfatları var. Ama şimdi biz tabii Gafur, Rahim gibi isimlerin e, Türkçe'de yazsak, Latince'de yazsak Gafur'a, Gafur'u koyuyoruz.
Hmm.
Gafur olarak.
Hmm.
Ama şimdi her ayetin sonundaki Gafur aynı anlama gelmiyor. Çünkü o ayeti Gafur bağışlayan demek. Ba- bağışlayan ama geride ne günah var? Konu neyse konuyla ilgili bir orada o getiriyor o Gafur'u.
Hmm.
Biz onun için diyoruz ki biz burada bağışlayan kelimesi bunu Allah'ın ismi olduğu için Allah'ın özel isminin manasını e, tam veremeyip de günaha gireriz. Onun için Allah daima gafur olmuştur diyoruz. Ama parantezine işte şu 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 günahları, işte o ayetin gerisi neyden geliyorsa onu özetleyerek bağışlayıcı olmuştur diyoruz. Ama şeyi gafur olarak koyuyoruz. Dolayısıyla e, şimdi bağışlayan kelimesi, e, Allah bağışlayan kelimesi Latince'de olsa saygı duyulması gereken. Çünkü Allah'ın ismi, Allah'ın sıfatı hangi dille yazılırsa yazılsın. Ama e, tabii ki e, şimdi e, vahiy Arapça geldiğini Kur'an söylüyor.
Hmm.
Bilisanin Arabiyyin mübin diyor. Yani Kur'an kaç yerde e, biz sana onu Arapça bir lisanla indirdik diyor.
Hmm. Hmm.
İnne enzelnâhu Kur'anen Arabiyyen. E, biz onu Arapça bir Kur'an olarak indirdik diyor. Şimdi bu ayetlere bakıldığı
Arapça mı indirdik yoksa sen onu bizim sana e, vahiy olarak indir...
yok. O işte o işte Mustafa Öztürk'ün e, çuvalladığı nokta e, zaten diyor ki peygambere mana geliyor.
Öyle mi? Hmm.
Peygambere mana geliyor, o manayı kalıplara koyuyor. O zaman hadisten farkı kalmıyor, bir.
Hmm.
İki, bunu diyenin maksadı e, sonradan e, yanlışlara müsait oluyor. Çünkü neden? Eğer o onu yorumladıysa, peşine de sen bunu dedikten sonra burada durmazsan, ama aynı gün konuşmazsan bu lafı, peşine konuşursan kabak gibi meydana çıkacak.
Hmm.
Başka bir yerde de, ya şu ayette Hristiyanlar övülüyor, merhametli falan, şefkatli Yahudilere göre meveddetlidirler e, denirken, Tevbe suresinde de katledin bunları, savaşın bunlardan, cizye alın. Bu iki ayet, bunu Allah'ın buyurmuş olduğunu düşünemiyorum. Allah tezat yapmaz falan falan. Şimdi peygambere mana gelmiş, peygamber onu kalıplamış, lafza sokmuş dediğin anda bunu diyebilme özgürlüğü kendinde buluyor. Bu sefer ne oluyor?
Hazreti Peygamber'in böyle bir yeteneği var mı?
Ye, yetene, üstün Arapçada zirve.
Bu üstün, üstün edebiyat.
En efsahul Arap diyor. Arap'ın en düzgün konuşanı benim diyor. Bunda şüphe yok.
Bunu biliyoruz.
Çünkü hadislerine bakıyoruz.
Hadislere bakıyoruz.
Hadislerdeki kalıp, hadislerin lafzı Allah'tan değil, manası Allah'tan.
Evet.
Hadislerdeki lafza baktığın zaman bir hadis bir cilt şerh istiyor, edebiyat yönünden alırsan, icaz yönünden alırsan, efendim belagat yönünden alırsan, bazı hadisler mesela bir cilt kitaptır, dört satır hadis. Bu dört satır hadisi bir, bir ciltte ulema değişik yönlerinde, bir de hüküm mesela, fetva ne çıkıyor bundan?
Hadisler ne zaman efendim? Hadislerin kaydedilmesi ne zaman?
Hadislerin kaydedilmesi peygamberin zaman sahabe kaydetti. Tabii yani onu da çok yanlış konuşuyorlar.
Öyle mi?
Buhari iki yüz sene sonra falan. Ne iki yüz sene? Buhari...
Diyorlar diye soruyorum.
Ya, ta, ya tabii iki yüz iki yüz elli sene sonra Buhari, Buhari kim? Buhari nerede? O mantar mı? O gök, şeyden mi? Buhari'nin şeyhi yok mu? Buhari'nin hocası kim? dört bin şeyhi var. Onun hocası kim? Zaten Buhari'ler arasında iki asır şeyinde sahabeye, üç kişiyle sahabeye yetişiyor. Bazen dört, bazen üç. Hani rivayet eden uzun yaşayıp yaşamaması hasebiyle değişiyor. Adam yüz otuz sene yaşadıysa efendim oradan iki tane kurtarıyor. Ama seksenli, altmış, elliliklerden dört lazım oluyor senette, isnat zincirinde. E sen şimdi bunu yaptığın zaman e, Buhari bunu, bunu kimden o ondan, o ondan diyorsun. Ama sahabe-i kiram zamanında e, yazmak Amr İbni As, Abdullah İbni Amr Hazretleri izin istedi, yazma izni. E, ilk zaman yazıya izin vermediği var. Onu gerekçe gösteriyorlar. Yazıya izin vermediğinin sebebi daha vahiy tamamlanmamış, nasih oluyor, mensuh oluyor. Adam onu yazıyor, gidiyor memleketine. Cep telefonu yok ki arayasın, internete koyasın, bu değişti. Sonra yeni bir hüküm geliyor. Vahiy devam ettiği için O zaman yazmaya şey yapmadı. Çünkü giden adama ulaştıramayız yeni bir meseleyi, ilave geldi, bir şey geldi. Onun için izin vermedi. Sonra işler tekamül edince, efendim kemale gelince e, yazmak isteyenlere izin verdi. Bu ağızdan batıl bir şey çıkmaz. Yani sen de kızıyorsun, öfkeleniyorsun bazı, acaba bir şey çıkar mı diye sordular. Yok dedi, ben ne kadar öfkelensem de hakkı söylerim. Ben haktan başka bir şey söylemem dedi. Yazma izni verdi. Sahabe döneminde yazı başladı. Hazreti Ali hadisleri topladı. Hazreti Ali Efendimiz, geçen bir kaynakta gördüm. Ben çünkü her gün böyle on kitap, yirmi kitap okurum. Yani bazen bitiririm. yüz sayfa, iki yüz sayfayı böyle bir kere de bitiririm zaten. Arapça. Mesela Hazreti Ali Efendimiz artık hediye veriyordu yani. Bir hadis getireni. Tabi onun şahitliğini o kendileri biliyorlar, adamın doğrunun dürüstlüğünü. Tabi parayla değil ama illa bir hediye de verirdi. Hadisleri toplamaya çok heves etti. Hazreti Ali döneminde toplandı. Sahabe yazdı ama Hazreti Ali toplamaya başladı zaten. E bütün sahabe güvenilir insanlar. Bunlardan hep güvenilir insanlar aldı, telakki etti. Bir de öyle bir sağlama yapmışlar ki, yani adamın biri yaşlılığında bunadıysa ondan gençliğinde alana bile soru koymuşlar.
Hmm.
Ya diyorlar bu adam gençliğinde doğru rivayet yapıyordu. Olsun. Son zamanda böyle bir şey olduğu için buna da itibar etmeyelim.
Buradaki ilk Allah'ın kelamı, ilk inmeye başladığındaki e, formu soracağım. Yani e, şöyle başlıyoruz. O Rahman ve o Rahim olan Allah'ın ismiyle diye iniyor ilk kelam. Sonra bütün hamdlar, hamdler, övgüler tüm alemlerin Rabbi, yani yaratıcısı ve yöneticisi olan
E şimdi tabii Fatiha baştadır diye Kur'an'ın ilk inen ayeti olduğu anlaşılmasın.
anlaşılmasın.
He çünkü İkra, Alak suresinin beş ayeti ilk iniyor. Oku.
Evet, oku iniyor zaten, evet.
Oku iniyor. Yani Hira'da ilk gelen ayette beş ayet iniyor.
Evet. Peki, şimdi
Alak'tan beş iniyor. Yani yalnız Fatiha hem Mekke'de indi hem Medine'de. İki kere inişi var. E bu Kur'an'ın surelerinin sıralanması da e, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in, Cibril'in vahyiyle tertibi sonra.
hı hı. Evet.
Yani çünkü sureler yirmi üç senede tamamlandığı için hmm. en sona göre her Ramazan'da mukabele okunur camilerde. Hafız okur, millet Kur'an'ı açar da buna Osmanlı geleneğine mukabele. İşte Cebrail aleyhisselam her
O zaman Kadir Gecesi'nde inmedi mi?
Kadir Gecesi'nde toptan indi. Kur'an'ın inzali var, tenzili var.